Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu izlemeniz belki de ileride yaşayabileceğiniz muhtemel bir kazayı önleyebilir. Bu yüzden lütfen sonuna kadar dikkatle izleyin. Kaza kelimesi belki iddialı gelebilir. Ama konuyu anlattığımda bana hak vereceksiniz. Şöyle bir senaryo ile başlayalım. Aracınızla yaylaya çıktınız. Geceyi yayla evinde geçirdiniz ve aracınızı şarja taktınız. Sabah şehir merkezine döneceksiniz. Batarya seviyeniz %95 civarında. İşte risk tam olarak burada başlıyor. Çoğumuzun aklına şu gelir: Yayladan aşağı inerken hiç şarjım bitmez. Hatta rejenerasyonla bataryam dolabilir. Zaten sürekli yokuş aşağı ineceğim. Şehir merkezine vardığımda belki şarjım %100 bile olur. Fakat işte bu düşünce ciddi bir tehlikeyi beraberinde getiriyor. Aklınızda daima tutmanız gereken çok önemli bir detay var. Elektrikli araçlarda batarya tamamen doluyken rejeneratif frenleme sistemi kendini azaltabilir ya da tamamen devre dışı bırakabilir. Bu aracın aldığı enerji geri kazanımını kesmesi anlamına gelir. Tabii ki mekanik frenler tıpkı fosil yakıtlı araçlarda olduğu gibi sorunsuz çalışır. Bunda bir problem yok. Ancak sizin alıştığınız yavaşlama davranışı aniden değişebilir. Şöyle düşünün. Kıvrımlı bir dar yolunda aşağı doğru inerken her zamanki gibi ayağınızı gazdan çektiğinizde aracın rejenerasyon ile yavaşlamasını beklersiniz. Ama batarya tamamen doluysa araç rejenerasyon frenini bir anda kesebilir. Siz o anda fren pedalına basmazsanız araç yokuş aşağı hızlanmaya başlar. İşte siz bu değişikliği fark edip frene basana kadar geçen birkaç saniyelik gecikme tehlikeli bir duruma yol açabilir. Bu durum sadece yayla yollarında değil, otoyollarda bile başınıza gelebilir. Örneğin Ankara'dan İstanbul'a giderken Bolu Highway'de aracınızı %100 şarj edip Bolu Dağı'ndan aşağı inerken yine aynı risk ortaya çıkabilir. Bolu inişini güzergahı kullananlar bilir. Bunu saatte 120 km hızla Bolu yokuşunu inerken fosil yakıtlı bir araçla aniden vitesi boşa almak gibi düşünebilirsiniz. Araç serbest kalır ve kontrol etmeniz zorlaşabilir. Allah korusun yüksek hızlarda çok daha büyük riskler ortaya çıkar. Bu tür bir durumla karşılaşan arkadaşlar varsa mutlaka yorumlarda deneyimlerini paylaşsın. Bu bilgiler diğer elektrikli araç kullanıcıları için çok değerli olur. Bu risk Torres EVX kullanım kılavuzunda da açıkça belirtilmiş. Kılavuzun 106. sayfasında dikkat başlığı altında aynen şöyle yazıyor. Yüksek rakımlı bölgelerde Dağlık alanlarda batarya şarjını %90 üzerine asla şarj etmeyin. Yüksek voltajlı aküyü tamamen şarj ettikten sonra yokuş aşağı sürerken geri dönüşümlü fren sistemi çalışmayabilir. Bu yokuş aşağı sürüş sırasında frenin kaymasına neden olabilir. Bu nedenle düşük hızda sürdüğünüzden emin olun yazıyor. Yani bu anlattıklarım sadece kullanıcı tahmini değil. Aracın üreticisi tarafından da özellikle uyarılmış bir konu. Ben bu bilgileri sizlerle paylaşmadan önce iyice araştırdım, doğruladım ve emin olduktan sonra size aktarıyorum. Eğer siz de bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz gerçekten büyük destek olur. Bu durum sadece Torres EVX'e özgü değil. Bazı diğer elektrikli araçlarda da aynı mantık geçerli. Hangi marka olursa olsun aracınızın kullanım kılavuzunu mutlaka okuyun. Elektrikli araçlar halen alışma aşamasında olduğumuz yeni bir teknoloji. Bu nedenle her durumda doğru bilgiyi kullanmak çok önemli. Sonuç olarak yokuş aşağı rejenerasyondan faydalanacaksanız bataryanızın %100 dolu olmamasına dikkat edin. Eğer %100 dolu şekilde yola çıkmanız gerekiyorsa regen seviyesini mümkünse sıfır konumunda kullanmanız daha güvenli olabilir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Aracınızla kazasız, belasız, keyifli sürüşler diliyorum. Esen kalın arkadaşlar.